Başlamadan önce lütfen Saklı Anılar kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü burada anlatılan her hikaye aslında hepimizin içinde sakladığı duyguların ve sırların bir yansımasıdır. Bu tür düşündürücü duygusal öyküleri seviyorsanız, abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşarak bu topluluğa katkıda bulunun. Belki sizin de paylaşmak istediğiniz bir anınız vardır. Benim adım Zeynep. 34 yaşında, evli ve iki çocuk annesiyim. Hayatım yıllardır aynı döngüde geçiyordu. Sabah erkenden kalkıp kahvaltı hazırlamak, çocukları okula göndermek, ev işleriyle uğraşmak, akşamsa eşimin yorgun yüzünü görmek. Sanki bir film şeridi gibi tekrar eden, ruhumu tüketen bir hayat. Köyde yaşamak güzel derler ama benim için her gün bir öncekiyle aynıydı. Sabahları horoz sesleriyle uyanır, kahvaltıyı hazırlar, çocukları biri 8, diğeri 5 yaşında okul servisine bindirirdim. Sonra evi toparlar, yemek yapar, çamaşır yıkardım. Eşim tarlada çalışır, akşam eve geldiğinde televizyon karşısında uyuklardı. Konuşmalarımız yemek hazır mı ya da çocuklar ödevlerini yaptı mı ile sınırlıydı. Yıllar önce evlendiğimizde hayallerimiz vardı. Birlikte gezmek, gülmek, birbirimizi keşfetmek. Ama hayat bizi sorumlulukların içine hapsetmişti. İçimde bir boşluk büyüyordu. Sanki ruhum soluyordu. Ama bu monotonluğun içinde bana bambaşka bir sınav veren bir sorumluluğum vardı. Köyün en yaşlılarından olan, kocaman bir çınar gibi ayakta duran Hüseyin amcaya bakıcılık yapmak. O, 80 yaşına gelmiş yalnız biriydi. Çocukları yıllar önce şehre göçmüş, karısı da çoktan vefat etmişti. Köy muhtarı bana sormuştu. "Zeynep, senin kalbin yumuşak. Hüseyin amcaya bakar mısın? Yemek getir, ilaçlarını ver, evini temizle." Kabul etmiştim çünkü köyde herkes birbirine yardım ederdi. Eşim de buna ses çıkarmadı. "İyi yapıyorsun, sevap kazanırsın," demişti. Ama işte bilmediği şey, bu işin sadece yemek, temizlik ya da ilaç vermekten ibaret olmadığıydı. Başta sıradan bir görev gibiydi. Sabahları evine gider, kahvaltısını hazırlar, ilaçlarını verir, evi süpürür, giderdim. Ama zamanla o ev benim için bir sığınak haline geldi. Hüseyin amcanın evine her gittiğimde başka bir dünyayla karşılaşıyordum. Duvarlarda eski fotoğraflar, sararmış mektuplar, bir zamanların ne kadar dolu dolu yaşandığını fısıldayan hatıralar. Gençliğinde çekilmiş fotoğraflarda gülümseyen bir adam görüyordum. Karısıyla el ele, çocuklarıyla bahçede. O fotoğraflara baktıkça kendi hayatımın ne kadar boş ve sessiz olduğunu fark ediyordum. Benim duvarlarımda da fotoğraflar vardı ama onlar sadece anı değil, yük gibi geliyordu.
Bir gün sobayı yakarken bana dönüp şöyle dedi. Zeynep, insan bazen evin içinde onlarca kişiyle yaşar ama kendini yapayalnız hisseder. Yalnızlık dışarıda değil, içeridedir. Bu sözleri duyduğumda kalbim sıkıştı. Çünkü aynısını ben de hissediyordum. Evimde çocuklarım, kocam vardı ama ruhumda tarifsiz bir yalnızlık. Kimse benim iç dünyamı sormuyordu. Hayallerimi, korkularımı, özlemlerimi. O an göz göze geldik. Gözlerinde yılların yorgunluğu değil, yılların bilgeliği vardı. Sanki bana "Seni anlıyorum" diyordu. O bakış içimde bir kıvılcım yaktı. Eve döndüğümde o sözler aklımdan çıkmıyordu. Günler geçtikçe aramızda garip bir bağ oluştu. O anlatıyor, ben dinliyordum. O susuyor, ben gözlerimle cevap veriyordum. Konuşmadığımızda bile sessizlik dolu dolu bir şey anlatıyordu. Öğleden sonraları çay demliyor, birlikte içiyorduk. O gençliğinden bahsediyordu. Köyde geçen mutlu günler, karısıyla tanışması, çocuklarının doğumu. Ben de kendi hayatımdan parçalar paylaşıyordum. Evlendiğim günün heyecanı, çocuklarımın ilk adımları ama sonra gelen yorgunluk. Zeynep, hayat bir ırmağa benzer. Bazen sakin akar, bazen taşar. Ama önemli olan akışına bırakmamak, yön vermek. Bu sözler beni düşündürüyordu. Evde eşimle konuşurken bile bu kadar derin sohbet etmiyorduk. Köyde dedikodular başlamıştı. Zeynep çok sık gidiyor Hüseyin amcaya, ne var orada diye. Komşular fısıldaşıyordu, bakışları değişiyordu. Ama kimse bilmiyordu, benim orada bulduğum şey ne bir aşk ne de yanlış bir yakınlıktı. Ben orada kendimi buluyordum. İçimde yıllardır konuşmayan tarafımla konuşuyordum. Yine de vicdanım rahat değildi. Çünkü her bakışta, her sözde bir yasak duygunun kıyısında dolaşıyordum. Aileme, eşime karşı bir ihanet miydi bu? Sadece duygusal bir bağdı ama içimi kemiriyordu.
Bir bahar günü evini temizlerken eski bir albüm buldum. İçinde karısının fotoğrafları vardı. Hüseyin amca yanıma oturdu. "O benim her şeyimdi," dedi. Gözleri doldu. Ben de kendi evliliğimi düşündüm. Eşim iyi bir adamdı ama aramızdaki ateş sönmüştü. O an elimi omzuna koydum, sadece teselli için. Ama o dokunuş içimde bir sıcaklık yarattı. Çekildim hemen ama o gülümsedi. "Teşekkürler Zeynep, sen iyi birisin." O günden sonra ziyaretlerim daha sıklaştı. Sabahları erkenden gider, akşamüstüne kadar kalırdım. Çocuklarımı komşuya bırakırdım. Eşim fark etmedi bile. "Amcaya yardım et, iyi," diyordu. Ama içimde bir fırtına kopuyordu. Hüseyin amcanın yanında kendimi değerli hissediyordum. Dinleniliyordum, anlaşılıyordum.
Yaz geldiğinde köyde bir festival vardı. Herkes dışarıdayken Hüseyin amca evde yalnızdı. Gittim yanına, birlikte bahçede oturduk. Yıldızlara baktık. "Zeynep, hayat kısa," dedi. "Mutluluğu nerede bulursan tutun ona ama kimseyi incitmeden." O sözler içimdeki çatışmayı büyüttü. Eve döndüğümde eşime sarıldım ama aklım oradaydı. Dedikodular artmıştı. Bir komşu, "Zeynep, dikkat et, insanlar konuşuyor," dedi. Utandım ama devam ettim. Çünkü o bağ beni hayatta tutuyordu. Bir gün yağmurlu bir gündü. Hüseyin amca camın kenarında oturuyordu, yağmuru izliyordu. Bana döndü ve dedi ki, "Zeynep, sen bana hayat verdin ama dikkat et, kendinden de bir şeyler alıyorsun. Kendini kaybetme." O sözler beni derinden sarstı. Eve döndüğümde aynaya baktım, gözlerimde hem pişmanlık hem de anlaşılmanın hafifliği vardı. Eşim hiçbir şeyden habersiz sofrada yemek yiyordu. Çocuklar kahkahalarla bir şeyler anlatıyordu. Bense içimde kocaman bir sırla oturuyordum. Ne yaşandı ne de yaşanmadı diyebileceğim, adı konmamış ama beni yıllarca takip edecek bir sır. O sır duygusal bir yakınlıktı. Sohbetler, bakışlar, anlayış. Ama köyün gözünde belki daha fazlaydı. Vicdanım sızlıyordu. Ailemi, çocuklarımı riske atıyordum. Sonbaharda Hüseyin amcanın sağlığı bozuldu. Daha sık ziyaret ediyordum. Bir gün yatağında yatarken elimi tuttu. "Zeynep, teşekkür ederim. Sen benim son dostumsun." Gözyaşlarım aktı. O an aramızdaki bağın ne kadar derin olduğunu anladım. Ama pişmanlık da büyüktü. Eşime söylemeli miydim? Hayır, çünkü yanlış bir şey yapmamıştım. Sadece ruhen yakınlaşmıştık. Ve işte bugün buradayım. Size anlatıyorum. Çünkü bazen hayat insana en ağır sırları, hiç kimsenin bilmediği ama insanın kalbine kazınan o sessiz bağları yaşatıyor. Hüseyin amca çok geçmeden vefat etti. Cenazesinde ağladım ama kimse nedenini bilmiyordu. Onunla yaşadığımız anlar benim içimde saklı kaldı. Köyde hala dedikodular sürüyor ama ben gerçeği biliyorum. Aramızda geçen şey bir yanlışlık değildi. O benim ruhumdaki yalnızlığı fark eden tek insandı. Ve bazen yanlış görünen bağlar insana en büyük dersi verir. Bu hikaye duyguların karmaşıklığını gösteriyor. Bazen en beklenmedik yerde bir anlayış buluruz ve o bizim hayatımızı değiştirir. Ama sonunda vicdanımızla yüzleşmek zorunda kalırız. Bu bir sır, bu bir itiraf ve saklı anılarda her sır bir gün dile gelir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Belki sizin de paylaşmak istediğiniz bir sır vardır. Yorumlarda buluşalım. Teşekkürler izlediğiniz için.